Destroyer kanalına hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda da yayındayım. Karşımda Sasuke var. Sasuke ile 1 vs 1 M4 maçı yapacağız. Bakalım kim kazanacak. Aleykümselam kankam.
Oo, nasılsın abi, iyi misin?
İyiyim, sağ ol, seni sormalı. Seni gördüm, daha çok sevindim.
Allah iyidir abi, öyle takılıyoruz.
Beni sen diye trollediler biliyor musun YouTube kanalında?
Teşekkür ederim abi.
YouTube kanalımda video atmıştım ben. Ben de gerçekten sen olduğunu düşünerek işte video atmıştım daha öncesinde. Sonra da fark ettim.
Yok, sıkıntı yok abi ya.
O zamanlar zaten S2G Sasuke değildi galiba büyük ihtimalle de sadece Sasuke'ydi herhalde.
Olabilir. Anladım abi.
Bir M4 maçı eğlencesini atalım diye düşündüm de. Büyük ihtimalle sen alırsın.
M4 olur ya. M4 M4.
M4 mü?
Abi yok, eğlencesi zaten diyoruz abi. Alsam ne olacak?
Şimdi
Okey yatalım o zaman, Ali'ne kursun oraya.
tamamdır, olur. M4 yapacaktık değil mi? <laughs> He? Umarım mermimiz düz gider arkadaşlar. Heh.
Cover me!
Hadi. Yayındayım aynı zamanda.
Clear! Reloading!
Ne oldu?
Cover me! Nice shot! Reloading!
Ama olsun ya. Devam edelim. Arkadaşlar böyle güzel anlarımı paylaşmayı seviyorum. Ve Sasuke de tabii ki aynı zamanda kendisi de söyledi bunu. Abicim işlemiyor ya.
Killed!
HDR'ı almıştım da bu kadar kasacağını hiç düşünmemiştim.
Cover me!
Ama gayet güzel şu an. Ölmüyor ya.
Nice shot!
Yok aga.
Joystick güzel yapıyor bu arada.
Nice shot!
Hadi be. <laughs> Devam edelim.
Cover me! Half of the match is over. Killed!
Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni gelenler.
Expired! Reloading!
Evet arkadaşlar, bu videoya bir 1000 like istiyorum sizden diyeceğim. Yok, yerden kalkmadı ki basmama rağmen. Helal.
Killed!
Devam edelim. Arkadaşlar açıklama kısmındaki linkten canlı yayınlarıma katılabilir. Aynı zamanda Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Linki koyacağım oraya. Şimdiden bayağı bir fark yedik. Onun için
Cover me! Enemy down!
normalde bunun daha 2-3 katını oynuyorum arkadaşlar da bilgisayarımda ekran kartı arızalı.
Reloading!
Bunu belirtmek isterim.
Kill!
Devam edelim.
Yok aga ya. O uçuyor yani, belli yani.
No mercy! Reloading!
Helal, eline sağlık.
The red. Clear!
Evet, gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. Hani yensem de yenilsem de bunu paylaşacağım YouTube kanalımda. Gerçekten keyif aldığım bir maç oldu. Sistemimi geliştirdiğim takdirde
Dead!
aradaki farkı siz de göreceksiniz.
Cover me! The red team leads with 30 seconds left.
Abi iyi oynadı bu arada. Evet, 14'e 20 miydi? 14'e 22.
Alo.
He, kankam sesim geliyor değil mi şu an?
Alo.
Dur ben.
Alo.
Ha, şu anda sesim geliyor mu kankam?
Ellerine sağlık abi. Ellerine sağlık.
Eline, eline sağlık kankam.
Çok iyiydi.
Çok iyiydi. Ben de keyif aldım. Gayet iyisin.
Senin de ellerine sağlık abi. Teşekkür ediyorum abi.
HDR'da oynuyordum ben de. HDR'da birazcık sıkıntı çıkarıyor. Ondan dolayı kasma meydana geliyor bazen mermi atarken.
Yok ya, sıkıntı yok. Bir daha atarız abi başka zaman. Hiç sıkıntı yok. Ellerine sağlık. Çok iyiydi abi.
Atladım seni. Teşekkür ettim. Eline koluna sağlık. Videoda şu an hala kayıttayım. Demek istediğim bir şey var mı mesela? Söylemek istediğim şey.
Arkadaşlar like atın, abone olun. Destek olun.
Evet arkadaşlar, teşekkürler bu arada.
Destroyer abimize.
Gerçekten hani Sasuke ben çok keyif aldım ya hani.
Güzel videoydu. Oyunun arkadaşlar bir de eğlencesine bakın oyunun.
Aynen öyle, eğlencesine bakın. Yemek veyahut da yenilmenin bir önemi yok arkadaşlar. Yani eğleniyorsan ne mutlu yani.
Aynen öyle.
Bütün YouTuber'lar bak benim videomu kullanıyor mesela Sasuke. Görmüşsündür belki.
Evet.
İşte Barış Bura, Barış G, Tugay Gök, işte Barış Abigil falan. Ondan sonra birçok kişi yani. Ama bir türlü emeğimin karşılığını alamıyorum, böyle gelişemiyorum, tamam mı? YouTube'da falan video yüklüyorum. Hatta izlenmelerim biraz düşmüştü son zamanlarda. Düştüğünden dolayı da video atmayı biraz boşladım. Ama tekrardan hani yeni video atmaya başlayacağım sık sık. Bakalım bana bir moral oldu böyle gelmeniz.
Hadi inşallah abi.
Hani gerçekten sevindim yani.
Yok, sıkıntı yok abi. Her zaman yanındayız.
Adam ya, adam ya.
Çok teşekkür ederim.
Geldi adam.
O zaman ben de oradan videoyu sonlandırayım.
Teşekkür ediyorum abi ben de.
Arkadaşlar bu videonun şerefine bir kaç bin like gelsin kanka? <laughs>
Abi 10.000 gelir ya. 10.000 gelir inşallah abi.
10.000 mi? Tamam o zaman.
10.000 gelir.
Seni kırmazlar herhalde ya. Evet.
Hadi inşallah abi.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kendinize iyi bakın.